Bugün The Walking Dead, Daryl Dixon'ın dördüncü sezonu ile ilgili elimize geçen bomba gibi sızıntıları ve set görüntülerini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle en heyecan verici detaydan bahsedelim. Varyant zombiler geri dönüyor. Madrid'deki setten sızan videolarda zombilerin arabaların üzerinden atladığını, çok daha hızlı ve agresif olduklarını görüyoruz. Bu süper zombiler muhtemelen Fransa'daki Genet'in grubu tarafından yapılan deneylerin bir sonucu olarak İspanya sınırına kadar yayılmış durumda. Bu sezon aksiyon dozajı oldukça yüksek olacak gibi duruyor. Çekim takvimine gelirsek prodüksiyonun sonlarına yaklaşıyoruz. Temmuz ayında başlayan çekimlerde şu an on altıncı haftadayız ve final bölümü olan sekizinci bölümün çekimleri yapılıyor. Sızan diğer görüntülerde ise şaşırtıcı bir işbirliği var. Daryl ve Codron birlikte. Bilbao şehrinde çekilen sahnelerde bu ikiliyi düşman olarak değil bir kamyonetle birlikte seyahat ederken ve araştırma yaparken görüyoruz. Görünüşe göre aralarındaki buzlar erimiş. Ayrıca Carol ile Daryl'ın bu sezonda bir süreliğine yollarının ayrılabileceğine dair ipuçları da var. Bir diğer önemli sızıntı ise genç Daryl detayı. Setteki karavanlardan birinde bu ismin yazdığı görüldü. Bu da Daryl'ın ergenlik yıllarına, abisi Merle ile olan zorlu geçmişine ve belki de kıyametin başladığı ilk günlere dair flashback, geriye dönüş sahneleri izleyeceğimiz anlamına geliyor. Son olarak Toledo'da bir köprüde çekilen sahnelerde direğe bağlanmış bir zombi ve Daryl'ın bir topluluğa yaklaştığı anlar görüntülendi. Rick Grimes'ın görünüp görünmeyeceği ise hala büyük bir sır, ancak bir gelişme olursa ilk buradan duyacaksınız. Daha fazla The Walking Dead içeriği için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.